Kriptos kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle sevgili dostlar hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor ve bu Cumhuriyet Bayramı diğerlerinden önemli bir asrı kapatıyoruz ve diğer asra başlıyoruz. Umarım önümüzdeki yıllar, aylar, günler, seneler ülkemiz adına çok daha faydalı olur diyerekten videoya başlayalım dilerseniz ve sizden ricam arkadaşlar videoyu beğenin, kanalda abone değilseniz abone olup açıklamalardaki Telegram kısmından bize katılabilirsiniz ki orada da arkadaşlar ücretsiz olarak işlemler paylaşıyor, sorularınızı yanıtlıyoruz sevgili dostlar. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş videomuza başlayalım. Şimdi videomuza başlamadan önce şunu bir göstermek istiyorum ki bakın Bitcoin yeniden şöyle bir grafik oluşturma peşinde. Bu biliyorsunuz ki bir yükseliş grafiği. Fakat burada 34.000 dolarlar çok önemli. 34.000 doların altında kalmadığımız sürece 39-40 bin dolarlara kademeli olarak gideriz arkadaşlar. Burada eğer ki 34.000 doların altında kalırsak bir kritik seviyeye gireriz. Buradan şuna geçelim. Bakın buradaki grafiği de size anlatıyorum. Şöyle bir grafiğimiz var gördüğünüz gibi. Bakın birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga gördüğünüz gibi. Şimdi biz burada hatırlarsanız ki size şurada şunu bahsetmiştik daha öncesinde. Bitcoin grafiği açıldı. Evet. Biz demiştik ki bakın burada trend kırıldı. Birçok kişi bunu dile getirmiş. İşte trend kırıldı, Bitcoin'de büyük çöküş geliyor vesaire gibisinden. Bakın onu da şuna dayandırmışlardı. Şöyle bir trend hattı çekiyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şu bölgede büyük bir kırılım gerçekleşiyor trend hatta trend sabitleyelim. Fakat şöyle baktığınız zaman şu anda da trendin üstündeyiz. İşte bu sadece teknik analiz kısmı böyle arkadaşlar. Price action kısmımız var bizim. Biliyorsunuz ki onu bilen analistler böyle bir şeyin mümkün olmadığını, trend kırılımının fake olduğunu benim gibi söylediler sizlere. Burada biz neyi takip ediyorduk? Bakın birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalgada biz en son dalganın arkadaşlar altında kapanış yapmadığımız sürece yön yukarı dedik. 24.780'lerin altında da gördüğünüz gibi herhangi bir kapanış yok arkadaşlar. Buradan tekrardan kafayı yukarı kaldırdı ve 35.000 dolarlara kadar tekrardan bir hareket gerçekleştirdi Bitcoin. Dolayısıyla sevgili dostlar nedir? Teknik analiz tamamen yeterli bir süreç değildir. Price action, Elliott dalga prensibi gibi birçok faktörü de bilmeniz size özellikle kısa vadede ciddi kazançlar veya ciddi kayıplardan kurtarma yoluna sürükleyebilir sizi arkadaşlar. O yüzden biz de eğitimlerimizi arkadaşlar teknik analiz, temel analiz yanında price action ve arkadaşlar Elliott dalga prensibi de kısaca eklemiş bulunduk. Bu arada sevgili dostlar Cumhuriyetimizin 100. yılına özel Margin Trade grubunda 75 dolar yerine bir aylık yalnızca 20 USDT, 3 aylık katılımda 45 USDT arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle biliyorsunuz ki Margin Trade'de de kendi indikatörümüzle işlemlere giriyoruz.
Eğitimde de biliyorsunuz ki birebir ve canlı eğitim veriyoruz. O da 100 USDT yerine sadece 25 USDT arkadaşlar. Hem canlı bağlantıyla birebir eğitim alıyorsunuz. Hem de videolarla ve PDF formatındaki el kitapıyla sizleri destekliyoruz diyerekten reklamımızı da yapıp videoya devam edelim arkadaşlar. Bitcoin'de durumlar bu şekilde. Benim biliyorsunuz sevgili dostlar, size göstereceğim en iki tane kritik grafik. Şunu çok gördünüz de şunu da ilk defa görüyor olabilirsiniz benden. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, asıl dikkat etmemiz gereken biraz daha uzun vadeciler şuna dikkat edebilir. 30 bin doların altında kapatmamamız önemli. Çünkü biliyorsunuz ki bu sarı trend bizim için çok önemli. Hem boğaya hem ayıya girişte çok kez karşımıza çıktı. Şu anda üstünde hacimli kapattık. Bu güzel bir senaryo. Fake mi değil mi kontrol etmekte yarar var arkadaşlar. Beklemede kalın diye bu yüzden size birkaç video öncesinde temkinli olun diye dile getirdik. Ve bununla birlikte 34 bin doların da ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Çok güzel bir destek hattı olarak karşımıza çıkıyor. Buradan Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum'da bildiğiniz gibi şöyle bir daralan grafiğimiz vardı ve bu grafiğin bullish grafiği olduğunu dile getirip sizlere long pozisyon açabildiğimi ve açtığımı da dile getirdim. Bununla birlikte değerlendirenler varsa güzel bir kar marjı yakaladılar. 1754'lerinde çok güzel bir destek hattı olduğunu dile getirdik. Buralarda tutunduk. 1754'lerin altında kalması da bir problem değildir. Çünkü herhangi bir şekilde şu düşen sarı trende bir retest söz konusu değil. Dolayısıyla 1696'lar 1700 dolarların altına kalmadığı sürece bunun da kademeli olarak 2000 dolarlara gideceğini dile getirebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Biz burada arkadaşlar bakın şunu İngilizce yapayım. Yaklaşık olarak 2010'dan beri bu RSI grafiği. Tamam. 2010'dan beri biz şunu görüyoruz ki bakın arkadaşlar biz burada özellikle son iki bakın aşağı renklere bakın, sarı, turuncu, koyu turuncu, turuncu ve kırmızı. Şimdi biz burada RSI'nin gittikçe düştüğünü baz alıyoruz gördüğünüz gibi. Fakat yükselişlerde herhangi bir şekilde şey yok, yani sürekli 94, 96, 90, 90 ve Bitcoin her seferinde çok daha büyük ATH yapıyor. İşte onu açıklayan grafiklerden bir tanesi de budur. Fakat biz bunda şuna dikkat edeceğiz şu anda. Bakın arkadaşlar biz yaklaşık olarak şu bölgelerde, yani 40 bölgelerinde, 40 bölgelerinde, 40 bölgelerinde, bu çok geçmiş bir grafik ama 40 bölgelerinde dip yapmışız ve daha sonra boğa sezonunu başlatmışız. Tarihlere dikkat edin bakın. Ve dip yaptıktan yaklaşık olarak 2 yıl sonra boğa sezonu gelmiş. Fakat bu 2 yıl içerisinde de yükselişler kat edilmiş gördüğünüz gibi.
2015 dip yapılıyor. 2017 boğa geliyor. Fakat full yükseliş var. 2011, 2013 gördüğünüz gibi biz burada ne zaman dip yaptık hocam? 2022'de dip yaptık. Dolayısıyla 2024 bizim 2024-2025 diyelim hatta bizim boğa sezonunu yaşayacağımız günler olabilir arkadaşlar. Buradan buna geçelim. Biliyorsunuz ki 2024'ün Nisan ayında bir halving gerçekleşecek. Dolayısıyla burada önemli bir senaryodur. Burada da şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın renk temasına dikkat edin. Renk temasına aşağıdaki 30.000 dolar yazısına dikkat edin. Ve biz burada bakın bu renkleri gördüğümüz sıralarda ne yapmışız? Ufak bir düşüş, hiç düşüş olmadan boğa sezonu, hiç düşüş olmadan boğa sezonu yaşamışız değil mi? Dolayısıyla buraya da dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Bu da bizim için çok önemli bir grafiktir. Ve bu grafik de bize diyor ki bakın arkadaşlar biz bunu yaşadığımızda 2020'ymiş, 2021, 2022'de yükseliş yaşandı. Biz bunu yaşadığımızda 2016'ymış, 2017, 2018'de yükseliş yaşandı. Dolayısıyla biz bunu yaşadığımızda 2023, 2024, 2025'te de yükselişler yaşanabilir gibi bir grafik söz konusu şu anda. Bu yüzden önümüzdeki süreçlerin ben boğa sezonu olduğunu düşünüyorum. Fakat şuna da dikkat kesilmekte fayda var. Bakın buradaki olduğu gibi bir düşüş gelebilir ki buradaki düşüş gördüğünüz gibi 10.000 dolarlardan yaklaşık olarak 6.000 dolarlara kadar %50 bir yarılanma. Ve Bitcoin'de de her zaman size bahsettiğim şöyle bir durum var. Biliyorsunuz ki biz Bitcoin'in ATH'ını böleriz, 5'e böleriz ve dip noktayı ona göre buluruz. Kabaca bu hesabı yapmayacağım. Çok yaptım çünkü. Kabaca baktığımız zaman Bitcoin'de 13-14 bin dolarlar gözüküyor, 12 bin dolarlar gözüküyor. Ethereum'da 400-500 dolarlar gözüküyor. Gelir mi? İlla gelecek diye bir kaydı yok ama burayı hesaplarsanız Ethereum'da 11'e bölün bu arada. Burayı hesaplarsanız net olarak buranın geldiğini görürsünüz arkadaşlar. Ethereum'da da aynı şey geçerlidir burada. Şimdi burada ne yapacağız peki? Yani bir boğa sezonu için yatırım mı yapmalıyız? Yoksa işte 13 bin dolarlar, 12 bin dolarlar gelir mi? İşte arkadaşlar burası piyasanın ayrıldığı nokta. Maalesef bunu %100 bilebilmek mümkün değil. Sadece işte piyasa burada şuna bakıyor. Yani bunu bilemeyiz zaten ama piyasanın mantığı şudur. Kaç kişi takriben işte mesela nasıl söyleyeyim ki her sezon belirli başlı Bitcoin'e gelebilecek yatırımlar öngörülebilir arkadaşlar. Sonuçta burada mesela atıyorum şuradaki ay sezonunda 10.000 dolarlık yatırım geldiyse burada çok daha fazlası olması beklenir ve ona göre bir hesabı var. Genel anlamda şöyle söyleyeyim size, bunu biz yapamayız zaten. Bunu büyük para babaları ve borsa şirketleri bunu çok iyi görür. Çünkü neyin ne olduğunu onlar biliyor. Şimdi burada piyasanın çoğunluğu eğer ki 11.000 doları bekleyip yatırım yapmıyorsa kesinlikle kesinlikle o rakamı göstermezler arkadaşlar.
Fakat piyasanın çoğu 11-12 bin dolarları bekleyip yatırım yapma, beklemeyip yatırım yaptıysa onları silkelemek için arkadaşlar oraları kesinlikle ve kesinlikle gösterirler. Bizim burada dikkat edeceğimiz şey şudur ki en mantıksal olarak dediğim gibi şu turuncu trend, o da takriben 30 bin dolarlara denk geliyor. 30 bin dolarların altında kalmadığımız müddetçe yön yukarıdır arkadaşlar. Şimdilik bu şekilde bahsedebiliriz. XAU BTC grafiği. Bu grafik de bizim için önemli demiştik sevgili dostlar, biliyorsunuz ki bakın burada düşen bir trendimiz var. Geçtiğimiz günlerde düşen trendin içine girdik. Şu anda düşen trende takılıyor gibiyiz. Takip etmekte fayda var. Net olarak belirttiğimiz destek bölgesi çalışmış bu arada. 58.90'ların altında kaldığımız sürece de Bitcoin'deki yükselişlerin sertleşmesi beklenir. XAU BTC'ye de böyle bir yorum yapabiliriz. Yani Bitcoin dominasyonunu çok konuşmaya gerek yok bence. 52 zaten belirttiğimiz bir hedefti. 58 de böyle. 58'den sonra da 70-58 bandına oturması gerekiyor arkadaşlar. Bu süreç bu şekilde gelişmeli ki hakimiyet Bitcoin'e geçmeli. Geçelim buradan USDT dominasyona. USDT dominasyonda bildiğiniz gibi arkadaşlar bizim şöyle geniş bir kanalımız vardı. Geniş kanal içerisinde dedik ki bakın bir yükseliş gelebilir ve bu yükseliş şu beyaz trende bir retest olabilir. Şu anda baktığımız zaman yapılan hareketler retest gibi duruyor. RSI 30 bandına takılmış gibi duruyor. Fakat burada pozitif uyuşmazlık da yaratabilir. Yani ne demek istiyorum? Önümüzdeki günlerde şöyle bir hadi ama şöyle bir ben çizmiyoruz. Aa, çizmiyor. Çok garip. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Bakın ben şununla göstereyim. Bunu da çizmiyor. O zaman sayfayı yenileyeceğiz. Bir saniye rica edeyim. Bazen takılıyor ya böyle. Çok fazla grafik açtığımız için mi oluyor? Neden oluyor bilmiyorum. Bakın gösterdi mesela şu an. İlginç. Her neyse burada halledelim şunu. Bunları anlatmaya çalışacağım. Yani bir pozitif uyuşma RSI'da olur mu acaba diye size göstereyim ki en azından ben video atamasam bile takip edin. Bakın şöyle bir dip yapıldı. Bir dip daha gelebilir şu şekilde. Fakat biz burada RSI arkadaşlar şöyle görebiliriz. Bakın RSI'yi bakın şöyle şöyle üçlü dip görebiliriz. Burada da hatta bir dip daha şöyle, tamam mı? Daha dipte olduğunu şöyle çizelim hatta. Şöyle bir hareket görebiliriz RSI'de. Burada işte şuradan düşen trend indiririz. Şöyle bir daralım deriz ve bunun yükseleceğine işaret eder grafik arkadaşlar. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var. Bu grafiği de iyi takip edin. Net destek noktamız 6.42. 6.42'lerde zaten yapılırsa böyle bir hareket yapılır. Buraları kolay kırabileceğini zannetmiyorum. Çok ciddi bir destek noktası bakın. Çok ciddi bir direnç noktası olarak da bakın şuradan uzatırsak Uzatayım dilerseniz. Bakın çok ciddi bir direnç noktası olarak da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. O yüzden buraları kolay kırabileceğini zannetmiyorum. Takip edelim, görelim. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Yer alan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bay bay sevgili dostlar.